Diyebiliriz.
Kainatı gez. Vallahi haşiş dünyada bak. Orijinal ana ham maddesi kaç kilo ediyorsa Allah'ın gözünde ama diyorum.
Öyle.
İnsanların değil. Anlıyor musun?
Öyle öyle kal öyle kardeş.
Tanrı'nın gözünde ne kadar ediyorsa bu oda işte.
Öyle öyle öyle.
Anladın?
Öyle öyle.
Şimdi gülme normaldir. Dünya çekirdeği alıyor veriyor.
Ulan kardeşim tabi, tabi insanın Lan kardeşim insanın gülmeye de hakkı var.
Suni teneffüs güldürtür bizi yani.
Kimi güler, kimi üzülür, kiminin derdi vardır. Kimi çocuğunu kaybetmiştir, kiminin cenazesi var, kimi trafik kazası geçirir.
Eskişehir.
No- Normal bir şey ya. Kim evet tabii insan ben gül, ben gülme demiyorum. Evet insan tabi gülmeye hakkı var. Ama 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 sabaha kadar gülmez ki kardeşim.
Eskişehir Spor.
Gülecek bir yer var, bir de gülmeyecek bir yer var. Bir insan hastası olur, bir şey olur.
Mehmet abi. Eskişehir Spor ne olacak?
Bizi ilgilendirmez abi o.
Kardeş Eskişehir Spor
Bizi ilgilendirmez o.
Bizi ilgilendirmez.
bizi ilgilendirmez kardeş.
Biz bak ben Trabzonluyum.
Nasıl ilgilendirmiyor abi?
Doğduğum yer değil, doyduğumuz yer.
Abi ilgilendirmez yok.
Abi şimdi ben sana
Yok.
VC
Diyecekli ne?